Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size bahsedeceğim şey arkadaşlar, şimdi benim Bluetooth kulaklığımda şöyle bir sıkıntı çıktı. Sağdan gelmesi gereken sesin soldan gel geldiğini, sağ, soldan gereken sesin de sağdan geldiğini fark ettim. Ya bununla ilgili bir sıkıntı çektiğim için ya bir araştırdım biraz. Bulamadım tabii bir şeyler. Sonra bir yere baktım. Bir tane uygulama gördüm. Uygulama buldum. Uygulamayı indirmeye çalıştım. Benim telefonuma inmedi tabii. Benim telefonuma şey yokmuş yani. Ya inmiyor işte. Play Store'da bulamadım. Uygulamanın adı Sound Assistant. Direkt yazmıştım zaten arkadaşlar. Bu, bu isim arkadaşlar. Ya yazdığımda hiçbir şekilde çıkmıyor. Arattığımda. Ben de tabii arkadaşlar şey yaptım. Mesela bulamadığım için Google'da şey yapmaya çalıştım. Google'dan mesela bulmaya çalıştım arkadaşlar ve buldum tabii. Şöyle bir şekilde size indirmesi nasıl göstereceğim, nasıl indirebileceğinizi göstereceğim zaten arkadaşlar. Arkadaşlar Google'a geldiniz. Sound Assistant A P K dedim arkadaşlar. Arkadaşlar burada en üstte şöyle bir şey gibi, gemi çapası gibi resmi olan Updown diye bir tane şey, site var arkadaşlar. Onun linkine tıklayıp gireceğiz. Linkine tıklayıp girdik arkadaşlar. Aşağıda son sürüm diye şu mavi butona basacağız. Aşağı geleceğiz arkadaşlar. İndir düğmesi var arkadaşlar. İndir düğmesine basın. Dosyamız indi zaten. İndi arkadaşlar. Mesela arkadaşlar bir şey daha diyeceğim. Bunu indire bastıktan sonra direkt inmeyebilir de şurada indir düğmesi çıkabilir. Ya korkmayın. Virüslü bir uygulama değildir. Kendim şahsen kullandığım için. Evet arkadaşlar girelim. Buradan yükleye basacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uygulamamız indi. Arkadaşlar uygulamamız bu. Şimdi uygulamaya girelim. Devam. İzin ver. Evet arkadaşlar, uygulamamıza girdik. Şimdi bizim o bildiğiniz gibi o sıkıntıyı çözmemiz için şurada gelişmiş ayarlar var. O düğmeye basıyoruz. Stereo'ya ters çevir diye bir tane düğme var arkadaşlar. Onu aktif yapıyoruz. Açık yapıyoruz yani. Ve kulaklığımızdaki o sıkıntı gidiyor arkadaşlar. Artık yani işimiz bitmiş oluyor. Arkadaşlar başka şekilde uygulamadan bahsetmem gerekirse mesela uygulamada ses paneli, panelini kişileştirebiliyorsun. Mesela açalım şunu. Özel var arkadaşlar. İstediğimiz gibi şey yapabiliyoruz. Mesela yüzen tuşu var arkadaşlar. Mesela bir tane böyle bir tuş. Gördüğünüz gibi kapatabilirsiniz istiyorsanız. Arkadaşlar taşı Mesela bunu da alıp böyle götürüp getirebiliyorsunuz arkadaşlar. Yerini değiştirebiliyorsunuz. Ya da ses seviyesini göstermesi arkadaşlar. Şurada otuz seviye. O seviyeyi göstermesini istiyorsanız yapabilirsiniz. Arkadaşlar genişletme paneli var mesela. Bunu genişletebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben şahsen ya yapmayı istiyorum. Böyle daha güzel duruyor. Başka şekilde arkadaşlar geri geliyoruz. Arkadaşlar burada da şey var. Müziği ses tuşuyla kontrol edin. Arkadaşlar bu, bu da çok iyi bir şey bu arada. Ekranın kilitliyken ve kapalıyken sonraki ya da önceki parçaya gitmek için, için ses tuşlarına basılı tutun. Mesela arkadaşlar bu çok iyi. Ben bunu kullanmayı istiyorum. Ee, burada şey var. Bu ne ya? Bunu bilmiyorum arkadaşlar. Ee, şurada titreşim modu, modelini kişileştirme var arkadaşlar. O da var. Ses değiştirici var arkadaşlar. Konser salonu için şey var mesela. Konser salonu dediği şey şu arkadaşlar. Bir şarkı dinlerken arkadaşlar konser gibi mesela böyle yankılanıyor ses, anlıyor musunuz? Gelen ses yankı gibi geliyor. Öyle bir şey. Ee, gelişmiş ayarlarda açtık mı mesela orayı? Titreşim modunu kişileştirme, evet. Hmm, bunun açık olması gerekiyordu aslında. Evet arkadaşlar başka şekilde şu ses paneli kişileştirmenin altında bir düğme var arkadaşlar. Onu bastığımızda ses, ses yükseltme indirme şeyinin böyle şeyini yapabiliriz arkadaşlar. Mesela böyle özelleştirebiliriz. Renkli yapabiliriz. İstediğimiz rengi verebiliriz. Size kalmış arkadaşlar yani. Mesela altı doğru geldikçe daha güzelleşiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok güzel. Başka arkadaşlar bir de şey var. Alttan mesela arkadaşlar düz renk seviyorsanız şöyle düz renkte yapabilirsiniz. Size kalmış. Tema da değiştirebilirsiniz. İstediğiniz gibi tema da ekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Geri gelelim. Bu kadar da arkadaşlar. Çoklu ses. Arkadaşlar çoklu ses de var. Mesela çoklu ses ne arkadaşlar? Ee, şimdi başka bir uygulamadayken şarkı dinleyebilirsiniz. Mesela ben TikTok'tayken hem TikTok izleyip hem de şarkı dinleyebilirim. O mantıkla çoklu ses oluyor. Mesela başka bir uygulamaya girdiğimde mesela YouTube'da diyelim ki bir yayıncıyı izliyorum. Yayıncının videosunu izlerken arkadan şarkı açabiliyorum yani. Öyle bir mantık. Çok güzel. Çok ses açmanızı söylüyorum arkadaşlar. Size kalmış. İstiyorsanız aç, açın açmayın. Ben açacağım yani. Ayrı uygulama sesi. Arkadaşlar bu da şey. Mesela e, hoparlörünüz var diyelim tamam arkadaşlar. Hoparlöre şarkı koydunuz. Şarkı çalarken telefonda da şey yapabilirsin. O şarkıyı telefonda da çalabiliyorsun arkadaşlar. O mantıkla. Benim ihtiyacım yok şu an. Ses kalitesi ve efektler.
Tamamdır. Arkadaşlar burada equalizer hani nasıl? Dur arkadaşlar, ilk dakika göstereyim. Şimdi ses arttırma tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle renkli renkli çok güzel oldu arkadaşlar. Şurada arkadaşlar şey şöyle ince yukarı doğru giden beş altı tane şey var arkadaşlar. O düğmeye basıyoruz. Ee, burada arkadaşlar bas özelliği mesela bas, tiz, enstrüman, vokal özelliği mesela bir şarkıya göre değiştirebiliyorsunuz. Klasik yapıyorsun, pop yapıyorsun. Equalizer mesela arkadaşlar şuradan şey de değişiyor, bu da değişiyor. İkisini ona göre ayarlıyor zaten. Arkadaşlar yani çok güzel bir uygulama arkadaşlar. Sizin için çok güzel olacak. İşinize yarayacak. Diyeceğim bu kadar da arkadaşlar. Ee, başka diyecek bir şeyim yok. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.